Rakibimizin ayağına sağlık. Maç gidip geldi. Skor üstünlüğünü biz koruyabilirdik. Yani koruyabildik. İyi oynadığımızı düşünüyorum rakibe karşı. Rakip de sağlam bir takımdı. Hepsinin ayağına sağlık. Bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. İnşallah biz de galibiyetlerimize devam ederiz böyle. Playoff'a girmek için uğraşıyoruz. İnşallah en yakın zamanda playoff'a gireceğiz.
Evet, Köprülü City kaptanı Fevzican da geldi. Fevzican, kenardan izledin eski oyuncuların. Neler hissediyorsun?
Yani güzel şeyler hissediyorum. Ne güzel abi. Hala aktif futbol oynuyorlar. Dost takımımız DARK FC biliyorsunuz. Bir tane dost takımımız var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Elimizden geleni yapıyoruz onlar için. Onlara destek oluyoruz. Yeniyorlar son maçlarını yani çok güzel galibiyetler aldılar. Güzel goller attılar. Mutluyum. Herkesin ayağına sağlık.
Köprülü City playoff'lara nasıl hazırlanıyor?
Güzel hazırlanıyor abi. Güzel motive oluyoruz. Dinleniyoruz şu sıralar. Yine çıkıyoruz maçlara. Allah izin verirse bayramdan sonra yine bomba gibi döneceğiz. Ya döndük zaten. Bir comeback daha atacağız inşallah. Playoff'larda da bir şey yapacağımıza inanıyorum. Abi biz DARK FC abi. Herkese selamlar, saygılar, iyi geceler dilerim.
Tebrik ediyorum iki takımı da mücadelesinden dolayı. Bundan sonraki maçlarda her iki takıma başarılar diliyorum.